Merhabalar. Bugün basit ve iş görecek şekilde hazırlayabileceğiniz bir haftalık planlama tablosu, şablonu yapmak isterim. Bu defteri biliyorsunuz, Wanderings Notebook. Şu köşeye linkini bırakıyorum. Daha önce bununla ilgili yapmış olduğum bir inceleme videosu var. Ekstra bilgi isterseniz oradan faydalanabilirsiniz. Şimdi bu Wanderings Notebook'u yaklaşık bir ay oldu kullanalı ve oldukça memnunum. İş yerinde de kişisel hayatımda da kullanıyorum. Şimdi ben bunun içinden kendi not defterimi ayırayım. Not defterimi ayırdıktan sonra da o not defteri üzerinden hızlıca bir haftalık plan şablonu yapalım. Bu haftalık plan şablonları zamanı yönetmek açısından pratik oluyor. Bu pratikliği bu şablonun üzerinden çok hızlı bir şekilde yönetip iş hayatınızı örneğin organize edebiliyorsunuz. Bu bakımdan iyi oluyor. Çünkü gelebilecek, örneğin salı günü size gelebilecek bir işte siz planınızı açıp, "Aa, benim salı günü şu işlerim vardı, bunları yapacaktım, o yüzden bunu ben perşembe gününe kabul edeyim" diyebiliyorsunuz örneğin. Ben şimdi size bir tane Wanderings'in içindeki defterden örnek yapayım. Bakın bu Craft Paper, küçük bir not defteri. Şöyle yapacağım. Çizgisiz, noktasız, düz bir defter bu. A6 boyutunda. Ben şimdi bunun sayfasını açayım. Size örnek bir tane haftalık şablonumu hazırlayayım. Benim tek ihtiyacım ufak bir cetvel ya da kartvizit olur ya da sert bir kağıt olur. Sadece düz çizgi çizmek için. Şöyle yapıyorum ben. Şuraya ayı yazıyorum. Haziran ayındayız. Ve kaçıncı haftanın planı olduğunu yazıyorum. 26. haftanın planı. Hiç ekstradan bir şeyler yazmıyorum. Bu tarz videoları izlerseniz genelde bu videoları çeken insanlar sanatçılar oluyor ya da resim sanatıyla uğraşan insanlar oluyor. Kaligrafiyle uğraşan insanlar oluyor. Onlar için tabii çok daha süslü, çok daha resim dolu, içerik dolu, harfler, yazılar dolu şekiller, şablonlar çıkabiliyor. Biz mühendis tayfa olaraktan daha çok pratik ifadelerle bu işi yönetmeye çalışıyoruz diyebilirim.
O yüzden sadece 26 yazıyorum. Bunun hafta dahi olduğunu yazmıyorum ben pratik olsun diye. Şuraya da hemen ilk günü yazıyorum. Pazartesi. Bu arada ben planlarımı 5 günlük yapıyorum. Hafta sonuna da plan yapayım diye sıkıştırmıyorum. Zamanında çok denedim. Hafta sonları da plan eklerseniz artık hayatınız iyice şeye giriyor. Robotik bir hayata doğru gidiyorsunuz. O yüzden hiç hafta sonunda ben plan yapmayı sevmiyorum artık. Hızlı hızlı günleri yazıyorum. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe ve haftanın son günü. Bunları yazdıktan sonra sadece planlarımın arasında bir şey olsun diye şuralardan ufak çizgiler çekiyorum ki günler arası çok karışmasın. Sadece günün üzerine ufak bir çizgi çekiyorum. Çok karıştırmayalım. Günler iç içe girmesin. Şimdi 26. haftanın planını yaparken, düşünürken günlerin hangi tarihe denk geldiğine de ihtiyacım oluyor. O yüzden şuraya da diyorum ki pazartesi 24 Haziran, salı 25 Haziran, 26, 27 ve 28. 28 Haziran Cuma günü haftam bitiyor. Kaçıncı haftadayım? 26. haftadayım. Ve buraya maksimum 3 iş olacak şekilde öyle yapmaya çalışıyorum. 3 iş olacak şekilde buraya da planladığım işleri, toplantıları yazıyorum. İşte bu kadar basit. Sadece bu basit haftalık tabloyla bütün haftanızı organize edebilirsiniz. Ben Türker Gültepe. Sonraki videolarda tekrar görüşmek dileğiyle.